Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle MSÜ hakkında biraz konuşacağım. Biraz değerlendirmesini yapacağım isterseniz. Hemen başlayalım. İlk başta dil bilgisine gelecek olursak, ben direkt dil bilgisinden başlamak istiyorum ilk başta. Yazım yanlışları benim beklediğim bilinç altından geldi. Bilinçaltıydı herhalde, neyse. Onu bekliyordum. O yüzden ondan geldi. <laughs> Şaka şaka. Ya, tutturdum birazcık, öyle oldu. Onun dışında dil bilgisi ortalama bir seviyede. Cümlenin ögeleri fazlaydı. İki taneydi aslında, fazla değil. Onun dışında bence dil bilgisi güzeldi, yani ortalama bir seviyedeydi. İlk sorular dediğim gibi yine ortalama bir seviyedeydi. Hatta kolaya yakındı bence. Genel olarak düşünecek olursak. Onun dışında paragraf kısmı bence bir tık zordu. Zora yakındı çünkü şıkların arasında çok çeldirici vardı. Bundan sonra ben paragraf çalışırken o çeldirici şıklara yoğunlaşacağım. Bundan sonraki çalışmamda bunun üzerine gideceğim. Onun dışında sosyal kısmına gelirsek tarih benim için çok zordu. Yani aslında çalışmıştım ama dediğim gibi beklemediğim yerlerden de geldi. O yüzden bence tarih zordu. Coğrafya zordu ama çalıştığım yerlerden geldi biraz. O yüzden de bana göre yani zor diyebilirim. Yani genel olarak bir değerlendirme yapacak olursam zor derim. Onun dışında felsefe orta diyebilirim. Yani eğer yorum yapma gücünüz yüksekse çok bir şey bilmeden de yapabileceğiniz bir felsefeydi. O yüzden ben orta diyeceğim. Ama yine de süre alabilen sorulardı. Din normaldeki denemelere göre zordu ama no, yani kolaydı. Ortalama diyebilirim o yüzden. Yani normal girdiğimiz denemelere göre zordu. Ama çok da böyle bir aman amanlık bir <laughs> sorusu yoktu yani. O yüzden ortalama diyeceğim din için. Ama dediğim gibi normalde girdiğimiz denemelere göre bence zordu. Bilgi olmamasına rağmen, düzgün bilgi olmamasına rağmen bir tane vardı sanki. Zordu. Hatta orta diyelim, orta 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 din için şu an iyidir. Onun dışında matematik kısmı ilk 10 soruyu çok rahat yaptım. Yani hiç yanlışım olduğunu düşünmüyorum ilk 10 soruda. 11. soruda takıldım. <laughs> Ama sonradan dönüp yaptım. Ondan sonra problem kısmına gelecek olursak, problem kısmında birkaç tane soruda takıldım ve bir tane sorunun yanlış olduğunu düşünüyorum bu arada. Kimse değinmemiş, biraz baktım ama ben bir tane sorunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Bakalım açıklansın. Ben bir sorudan emin değilim yani. Bir sorudan emin değilim derken yani yanlış olup olmadığından. Bana yanlış gibi geldi. Onun dışında birkaç soruda daha takıldım matematik problem kısmında özellikle. Geometriden muhtemelen full gelecek, bilmiyorum. Çoğu soru yaptım. Üçgen sorusunu da yaptım. Sarı ve pembe üçgen. Muhtemelen full gelecek. Onun dışında fen kısmına gelecek olursak fizik bence güzeldi. Ortalama bir fiziğim vardı. Kimyası aslında kolaya yakın ama bir iki sorusu özellikle Neydi? Kalsiyum klorür mü ne? Öyle bir o soru bence bir tık zordu. Onun dışında geri kalan sorular biraz kolaya yakındı bence. Biyoloji bence yani kolay, en kolay bence biyolojiydi bu sınavda. Bana öyle geldi. Yani hiç beklemediğim hiçbir şey gelmedi. Düz biyolojiydi. Belki şey yapamamış olabilirsiniz. Süre alacak bir soru şeydi, kalıtım sorusuydu ama yapmışsınızdır muhtemelen. Komünite sorusu, şey komünite diyorum. Popülasyon sorusu bana bir garip geldi. Ya çok çok kolay olduğu için bir tereddüt ettim. Yani normalde bir baktım hemen buldum. Ama sonra bir emin olamadım. Ya genel olarak sınav bence bir tık zora yakındı. MSÜ olmasından dolayı bence tyt bu kadar zor olmayacak. He, Türkçe'de mesela yine çeldiriciler olacak bence TYT'de de. Matematikte de yine problemler uzun sürecek arkadaşlar. Buna göre çalışın bence ama dediğim gibi çok bir olayı yoktu. Sadece MSÜ olduğu için bir tık zordu yani. Matematik, Türkçe ve sosyalin ilk kez ben üçünün de zor olduğu bir sınav gördüm. Normalde işte Türkçe hep zor olur evet ama işte ya MSÜ'de belki sosyal zor olur ama matematikte bir tık zora yakındı çünkü problemler uğraştırıcıydı arkadaşlar. Neyse bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmalara devam. Ben branş denemelerine başlıyorum bu arada. Onu da isterseniz hemen bir göstereyim şöyle. Bu sorulara da bakacaktım MSÜ'den önce, öyle dedim ama bunlar da MSÜ'de kalemler falan. Şöyle göstereyim ben programı. Buralar hep not oldu. Buraları bir düzenleyip branş denemelerine başlıyorum. Neredeydi benim programım? Şu. Arkadaşlar benim programım bu. Bundan sonra her gün bunu deneyeceğim bakalım. Yarın ilk kez deneyeceğim. Bugün de biraz çalışacağım tabii ki. Saat şu an 5 küsür. Bunu yarın deneyeceğim bakalım olacak mı? Videolarını atarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çalışmalara devam. Hiçbir şey bitmedi arkadaşlar bu arada. Moralinizi hiçbir zaman bozmayın. Bu tarz MSÜ'dür, denemelerdedir falan. Girdik, denedik kendimizi. Stresimizi yönetmeyi öğrendik biraz daha. <laughs> Biraz daha. Onun dışında tecrübe oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.